Evet, en son 77 Prayer'la Gilded Altar'da tamamlamıştık Prayer sürecini. Fakat kalan Prayer'leri açmak için King's Ransom görevini yapmamız gerekiyor. Tabi o göreve gelene kadar One Small Favor serisinden görevi yapmamız gerekiyor. Bu One Small Favor görevi Karamja görevleri içeriyor. Çünkü o göreve gelmeden önce öncelikle Jungle Potion görevini yapmamız gerekiyor ve Jungle Potion'dan sonra Shiloh Village görevini yapmamız gerekiyor. O yüzden bu görev şeyinin ilk aşaması olan Jungle Potion görevine geldik. Şimdi Jungle Potion görevi için burada Trufitus'la konuşacağım. Şöyle görevi de gösterelim size. Evet, ayrıca bu Jungle Potion görevi de Druidic Ritual'ı istiyor. Zaten Herblore için Druidic Ritual'ı yapmamız gerekiyordu. Görüyorsunuz nerede olduğunu da gösteriyor. Tayyip Vovanna video şey serisinde, hikaye serisinde. Standalone, yani çok zincir bir şeye bağlı değil ama bizim burada daha önce de bahsettiğim gibi burada hemen gösteriyorum King Ransom görevi için. Şöyle King's Ransom görevi için One Small Favor gerekiyor. Şimdi One Small Favor'a bakalım. Burada One Small Favor'da Shiloh Village'i istiyor. Shiloh Village'e bakalım. Evet, Shiloh Village'de gördüğünüz gibi Jungle Potion ve 32 Agility istiyor. Tabii biz önce Jungle Potion'u yapacağız. Trifictus'la konuşuyoruz. Hoş geldin Vanna diyor. Ben Trifictus Shakaya of the Taibuvo Vanna Village. Taibuvo Vanna Village'den ben Trifictus'um diyor. Burası bir tık Karamja'yı Afrika gibi tanımlayabiliriz RuneScape evreninde. Humble Village'imize, şeyimize, köyümüze hoş geldin diyor. Burası güzel bir köymüş. Herkes nerede diye soruyoruz. Halkım köyde kalkmaktan çekiniyor. Kendileri ormana geri döndüler. Benim işte tanrılarla bir komün olmam gerekiyor diyor. Belki bana bu konuda yardımcı olursun diyor. Ben mi? Nasıl yardımcı olabilirim diyoruz. Bir tane özel bir brew'e, yani bir içeceğe, içkiye ihtiyacı varmış. Bu iksir benim tanrılarla iletişim kurmamı sağlayacaktır. Bu iksir için çok özel ve çok aşırı özel herblere ihtiyacım var, otlara ihtiyacım var. Sadece bu ormanın derinliklerinde bulunabilir diyor. Sana sadece rehber olabilirim. Bu herbleri bulmak çok kolay, çok kolay değil. Biraz da şansla her bir herbi bulup bana getirebilirsin diyor. Sana herblerle ilgili detayları vereceğim diyor. Bu favor'ı, bu tarifi yaptıktan sonra sana herblore tecrübesi de sağlayacağım. Jungle Potion görevine başlamak istiyor musunuz? Evet. Biz de dedik ki bu benim için bir challenge ve benim için yeni bir şey olacak diyor. Harika bir haber bu Vanna diyor. Bu Vanna dediği dostum gibi bir şey herhalde. Bulman gereken ilk herb'ün adı Snakeweed. Yılan otu. Yılan otu bulmamız gerekiyor. Buranın güneybatısına yakın yerde vine'larda, sarmaşıklarda yetişiyormuş. İşte su ayaklarımıza temas ediyormuş falanca filanca. Yani nerede olduğunu söylüyor bize. Hemen gidelim güneybatıya. Şöyle güneybatı şu kısmı. Burada zaten kabile şeyleri var. Adamları var, NPC'leri var. Burada orman sarmaşığını araştırıyoruz.
Evet, ilgili herb'ü bulduk. Şimdi bunu temizliyoruz. Clean haline getiriyoruz. Tamam, clean haline getirdik. Şimdi Trifuctus'a geri götürüyoruz bu herb'ü. Trifuctus'la konuşuyorum. Yılan otunu elde ettin mi diye soruyor. Tabii ki de diyoruz. Onu veriyoruz. Teşekkür ediyoruz diyor bunun için. Bir sonraki herb'in adı ise Ardrigal'mış. Palmiye ağaçlarında yetişirmiş. Kardeşi Shady'nin Provision'ın doğusunda bulunurmuş. Böyle kayalıkların aşağısında kumsala yakın bir yerdeymiş. Orada arayabileceğimizi söylüyor. Bahsettiği yerde şurası. Kayalıklar dediği şey şu kayalıklar. Kayalıkların oradaki kumsal. Oraya doğru yola çıkalım. Aldık. Burada çok fazla şey var. Yakarcalar var. Yakarcalardan kaçıyoruz ama. Temizliyoruz. Direkt tekrar geri götürüyoruz şeye. Trufitus'la konuşuyorum. Ardigal'ı getirdin mi diye soruyor. Evet diyoruz. Tabii ki de. Trufitus'a veriyoruz. Çok teşekkürler diyor. İyi gidiyorsun Van'la diyor. Bir sonraki herb'in adı Sitofoil. Canlı korlarla birlikte kararmış toprağın olduğu yerde bulunur diyor. Foil. Zaten foil, oil. Bir tık gönderme de var burada oil'a. Yani şu bölge. Toprağın karardığı yer diyor zaten. Burada şey göndermesi var. İşte Afrika'nın benzin şey kaynakları, petrol kaynaklarına bir gönderme var zaten. Zaten burayı Afrika olarak şey yapmaları, tefsir etmeleri onunla da alakalı zaten. Burada zeminin kara olduğunu söylüyor. Buradan da herb'ı bulduk. Temizliyoruz. Tekrar Trifutus'a götürüyoruz. Trifutus'la konuşuyorum. Teşekkür ediyor. Getirdim mi diye soruyor. Önce of course diyoruz ve teşekkür ediyor. Bunu da verdik. İki tane herb kaldığını söylüyor. Biri Valencia Moss. Bu kayalık yerde bulunur. Biraz zor bulunur. Bunu araştırmalısın diyor. Genellikle metalik şeyi yüksekmiş. Disturbed environment. Çevreye zararlı gibi bir şey diyor. Village'in southeast'inde, yani güney doğusunda bulabilirsin. Şöyle aşağı güney doğu. Gidelim. Bulduk herb'ü. Temizliyoruz. Geri dönüyoruz daha sonra. Konuşuyoruz. Valencia Moss'u buldun mu diye soruyor bize. Evet, tabii ki. Veriyoruz. Son bir tane herb kaldı ve iksir tamamlanmış olacak. Bu en zor olanı bulması. Bu karanlık bir yeraltı bölgesinde bulunuyor. Bu Rogue's Purse diye bir şeymiş. Yani işte bıçakçı gibi suikastçinin purse'ü adındaymış. Mağaranın içerisinde kuzeyinde, bu adanın kuzeyinde bulunan mağarada bulunurmuş. Burada gizli bir giriş varmış. Northern Cliff, kuzey yamaçlarının orada. Burada dikkatli ol, tehlikeli olabilir diyor. Bu tahmin ettiğim bir yer mi? Şurası sanırım. Buradan bir yerden giriş yapacağız. Haritada bakarsak evet, şuradan. Yamacın altından giriliyordu demişti zaten. Buradan dolaşmak gerekiyor sanırım sağdan. Burada yakarcalar yine vuracak.
Buradan aşağı iniyoruz. Mağara bulduğumuzu söylüyor. Evet, mağaraya iniyoruz. Buradan direkt aşağı düştük. Düşer düşmez jogreler saldırdı bize. Ogrelerin daha farklı versiyonu jogre. Pineapple ve jogre. Gerçi burada bir achievement tamamlamış olduk. Vesile oldu. Şimdi buradan devam ediyoruz. Tabi burada bir sürü şey var. Bir tanesini arayarak bulunmuyor sanırım. Duvarı arıyoruz. Bulduk zaten direkt. Temizliyoruz. Hemen buradan geriye kaçıyoruz. Jogrelerden. Jogreler ananas seviyormuş. Ananas düştü çünkü. Buradan çıktık. Geri gidiyoruz şimdi. Evet, Triffictus'a geldik sayılır. Şimdi son olan Rogue's Purse'ü de veriyoruz. Get ettin mi diyor, buldun mu diyor. Evet, tabii ki diyoruz. Onu veriyoruz. Bunu verdikten sonra harika diyor. Teşekkür ediyor. Seninle anlaşma yapmıştık diyor. Bize biraz Herblore XP'si veriyor. Ve bu görevi de tamamlamış olduk. Shiloh Village'e geçmeden önce Agility'yi çalışmamız gerekiyor. Agility ile ilgili ben ilgili alanlara giderken size hem de yeteneği anlatmış olayım. Evet, oyunumuzdaki bir diğer membership yetenek olan Agility'yi detaylı bir şekilde anlatacağım. Agility hem oyununuzu hızlandıracak birçok kısa yola erişim sağlar hem de oyunumuzdaki en önemli belki koşu enerjisinin daha hızlı yenilenmesine katkıda bulunur. Bu beceriyle ayrıca popüler olan ve enerji tasarrufu sağlayan Graceful kıyafetlerinin setini de elde edebilmekteyiz. Oldukça önemlidir. Şöyle hemen bir Graceful'da göstermek istiyorum size. Şu set oldukça önemlidir. Bunu da ileride bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle anlatmadan Level Up müziğini bir dinleyelim isterseniz hemencik. Evet, bu şekilde bir level up müziği var Agility'nin. Agility'nin tabi avantajı seviyeyi arttırdıkça koşu enerjimizin daha hızlı yenilenmesidir. Bu zaten en büyük özelliklerinden biridir. Yani haritada daha hızlı hareket edebilir ve yorulmadan daha uzun süre koşabilirsiniz. Bu özellikle sürekli koşmamız gereken görevlerde ve aktivitelerde avantaj sağlar. Şimdi Agility Training Area'lardan bahsedelim. Tabi Agility eğitimini gerçekleştirebileceğimiz birçok farklı kurs ve alan bulunmaktadır. Eğitim alanları haritada koşan bir figür simgesiyle işaretlidir. Şu ikonla işaretlidir. Bu alanlarda çeşitli engelleri aşarak eğitim yapabiliriz. Eğitim esnasında engellerden düşme riski olduğu için can seviyemiz düşükse birazcık food almamız iyi olabilir. Şimdi öne çıkan training alanlarına bakalım. Burada Graceful'ları gösteriyor bize. Tamam. Öne çıkan alanları kısaca inceleyelim. Gnome Stronghold Agility Course başlangıç seviyesindeki oyuncular için mükemmel bir kurstur. Bu kursta hiçbir engelden düşmeyiz ve düşük seviyelerde kolayca tecrübe kazanabiliriz. Onun dışında Brimhaven var. Onun dışında burada Draynor'ın rooftopları var. Rooftoplarda arkadaşlar oyuna sonradan eklenen çatıdan çatıya atlama kurslarıdır. Yani bunlarla Marks of Grace kazanırız ve bu Marks of Grace de Graceful kıyafetini tamamlayabiliriz. Bu da oldukça önemli. Onun dışında şöyle devam edelim.
Farklı olarak burada görebileceğimiz Wilderness kısmı var. Tabi Wilderness kısmında da 52 agility gerektirir ve rakip oyuncular tarafından PK'ya uğrayabileceğimiz yerdir. Ama çok hızlı tecrübe kazandırmasının yanında yiyecek ve kaçmak için gerekli ekipmanlar gerekebilir. Çünkü başkası da saldırabilir bize. Onun dışında farklı farklı bir sürü vardır. Burada rooftop'larda oyuna daha sonradan eklenmiştir. Tabi burada farklı eğitim yöntemleri de vardır. Yani Barbarian Fishing gibi yöntemler Agility becerimizi pasif olarak geliştirmemize yardımcı olur. İleride Barbarian Fishing ile ilgili de bir video çekeceğiz. Zaten orada detaylı anlatacağız. Burada her balık tutuşumuzda Agility ve Strength tecrübesi de kazanırız. Ayrıca Blast Furnace, Toy Mouse ya da School Bar gibi aktivitelerde Agility kazanabilir. Bunları adım adım serilerimizde göreceğiz. Tabi önemli olan kısım Graceful. Az önce de bahsettiğimiz Graceful kıyafetinin öneminden bahsettik. Tabi burada işte rooftoplardan bahsediyor. Rooftoplardan, çatılardan atlamadan. Bunları yaptığımız zaman bahsedeceğiz. Biz bu videoda mesela Al Kharid Rooftop'tan da ilerliyoruz. Burada route map'ini de göstermiş. Mesela bakın burada duvara tırman, ipe tırman, kablo ile atıl, ipten kay, ağaca atla, daha sonra şey yap işte çatıya çık, ipin üstünden geç ve boşluktan atla şeklinde hareketleri gösteriyor bize ve Rod'u da bu şekilde. Agility aslında oldukça önemlidir. Oyunda tabi hız, enerji yönetimi ve kısa yollara erişim de çok önemlidir. Kısa yollarda mesela burada haritada gördüğünüz şu şekilde kısa yollardır. Bu kısa yollar sayesinde yürümemizden, yani yürümemize gerek kalmadan bir yerden başka yerlere ulaşabiliriz. Tabi farklı farklı rooftoplar da vardır. Mesela Varrock'un rooftop'u da bu şekilde. Bunları da ileride tek tek inceleriz yaptığımızda. Tabi bu videoda Al Kharid'deki rooftop'u kullandığımızdan dolayı ben de oradakinin üstüne yoğunlaştım şu anda. Tabi Al Kharid dışında farklı farklı yerler de var. Bunları da videolarda izledikçe inceleyeceğiz. Agility'ye de şöyle bir giriş yapmış olduk. Arkadaşlar şimdi Kalphite'lar üzerine konuşalım. Kalphite'lar iki temel alanda bulunmaktadır. Bunlar Kalphite Cave ve Kalphite Lair olmak üzeredir. Burada Slayer görevlerinde Kalphite'ları avlayabiliriz. Tabi Kalphite Cave'den bahsedelim. Kalphite Cave aslında bu Shantai geçidinin güneyinde bulunan düşük seviyedeki oyuncular için Kalphite kesme seçeneği sunar. Burada Kalphite Worker, Soldier ve Kalphite Guardian gibi 3 farklı Kalphite çeşidi bulunmaktadır. Ganimet açısından da çeşitlilik vardır. Kalphite Lair'a gelirsek, Kalphite Lair bu yaratıkların daha büyük ve daha güçlü olduğu bir yerdir. Burada boss odası vardır ve burada bir Kalphite Queen denilen bir boss vardır. Burada da zaten Kalphite Queen'i görüyorsunuz. Slayer görevinde de bu Kalphite'ları avlamak oldukça iyi olabilir. Tabi Kalphite'ler birçok Slayer ustası tarafından verilmektedir. Bunları yaparken yanımıza anti-potion almamız ya da süper anti-potion almak önemlidir. Çünkü zehir saldırına karşı dayanıklı değillerdir. Yüksek seviyeli Kalphite'lara karşı Protect from Melee preyini açarak korunmaya alabiliriz. Tabii Kalphite Queen ile başa çıkmak için bir strateji gerekmektedir. Bunu ileride yaparız büyük bir ihtimalle. Yani genel olarak bu şekilde. İyi yanı ise Kalphite Lair'da Dwarf Cannon kullanmak aktiftir. Ben henüz Dwarf Cannon yapmadığım için kullanmıyorum ama Dwarf Cannon'la da bu Slayer Assignment'ı hızlı bir şekilde yapabiliriz. Tabi birden fazla Kalphite var. Kalphite'lar evrimsel olarak öncelikle saldırılamayan Kalphite larva şeklinde şu şekildedirler. Bunlar saldırılamayan, daha sonra büyüdükleri zaman Kalphite Worker'lar olurlar. Şöyle Kalphite Worker'ı da incelersek şöyle görüyorsunuz, bulunduğu yerlerden de bahsediliyor. Ortalama bir dropları var. Kalphite'ların herhangi bir özel weakness'larının olmadığını belirtmek istiyorum. Onun dışında Hammer'la birazcık defansları az, Crush'la daha fazla vurabiliriz. Böyle bir özelliği belirtelim. Şöyle ilerlediğimiz zaman Keris ile ilgili Kalphite'ların bir ilişkisi var. Bu da bir detay. Yani Keris'ten etkilenirler anlamında bir detay. Onun dışında Kalphite'ların Slayer Assignment ile ilgili de şöyle bir kısaca bakarsak Turael, Spria, Mazzana, Vannaka, Cheldar, Konar, Nieve, Duradel hepsi Kalphite'ı vermektedir. İşte Keris Weapon'ının öneminden bahsediyor. Keris Weapon'ıyla daha rahat kesilebilir ama bunun için Contact görevini tamamlamamız gerekiyormuş. Icthlarin Leader's Helper serisinin görevindeymiş. Burada Kalphite'ları level'larına göre belirtiyor ve bunları kesebileceğimizi söylüyor. Kalphite Lair'ın haritada yerini gördük ve Kalphite Lair'ın içerisini görmüş olduk bu şekilde. Onun dışında Kalphite Cave'de zaten hemen yanında. Burada da renklerle hangi worker'ları görüyorsunuz. Yeşiller, kırmızılar soldier'lar, mavilerse guardian'lar. Tabi buradaki sarı olan da Kalphite Queen olarak adlandırılmaktadır. Burası da Kalphite Queen'in yeni. Kalphite'larla ilgili genel olarak da bunları söyleyebiliriz sanırım.